Ben yirmi beş sene sigara içtim. Çok çeşitli sağlık problemleri yaşadım. Ailemle problemler yaşadım. Öksürük, nefes darlığı, gece uyuyamama, çift çarşafla uyuma. Dört yastık kullanıyordum mesela. Altı yedi tane atlet değiştiriyordum bir gecede. Karım beni terk etti. Çocuğumuzu aldı, annesinin yanına gitti. Çok sancılı, çok zor günler geçirdim gerçekten. Sonra bir gün lanet olsun bu sigaraya dedim. Çıktım kapının önüne bir nefes alayım diye. Biber gazından bir nefes aldım. Gerçekten içim neşeyle doldu. Yani karımı hatırladım, çocuğumu. Bir anda umutla doldu içim. Gözlerim yaşardı. Ağladım, bütün gece ağladım. Bütün istiklali yürüdüm, ağladım. Döndüm eve. Karımı aradım. Dedim ben sigarayı bıraktım. Aldı çocuğumuzu geldi. Tekrardan ailem birleşti. Şimdi çok daha umutlu bakıyorum dünyaya. Çok daha farklı bir gözle bakıyorum. Yeniden doğmuş gibiyim. Gerçekten buradan devletimize teşekkür etmek istiyorum yani. Çünkü bizi sigaradan soğutuyor, biber gazına alıştırıyor. Yeni bir dünya açılıyor önümüze. Yeni bir umut kapısı açılıyor. Dünya farklı, dünya daha güzel bir yer benim için şu an.
O yeni bir başlangıç yaptı. Şimdi sıra sende. yüz yetmiş bir sigara bırakma hattı.